dostlarım. Salam arz dostlar. Mən Nihat. Bu gün sizinlə yeni video da qarşınızdayam. Bu gün bildiyiniz kimi Brawl Stars oynayacağam. Oynayacağam Brawl Stars. Ha, indi oynayız Brawl Stars görək. Hazır. Görəsiniz. Oynayaq, gəlin oynayaq. Azərbaycan. Daha e, mən Üçlermiştim, oynamıştım. Geçen öğrendi, siz de tercih edin. Bu halı start. Düzeltirim. Dikana gelelim, görelim. Ücretsiz kutu. Ne olur. yetine gelmedi. Ha şimdi, ha. şimdi oynayalım. Ha, şimdi oynayalım. Görün, benim de 13 savaşçı var. Sayağı bu, Elgorima Cold Chili, Ritonita, bu, Buracık. Brocuk, Karol Dining, Neşili, bariyer, poço. Ben de bu var, var. Şimdi hesablarımı oynayacağız. görürsünüz necə qəhrəman olduğunu. Gəl bir dəqiqə. Hə e, e, görürsünüz necə qəhrəman olduğu Azərbaycanın. İndi gəldim, hə. E. İndi başlayaq da. E, mən bu oyunla savaşacağam bu oyunla. Şuraya. Görürsünüz mənə də rıç var. Şirniyyətən çox oldu anam. Aldıq, gedirik. Gəlin, gəlin, çoxdur. Məndə 6 yaşım olanam. Adım Ona ilədir. Adımı dəyişdirəcəm. 60 il yaşadıqdan sonra mənim adımı dəyişdirəcəm. Çox çöldü amma çoxdan onlara birinə vursalar ölürəm. Ondan mən... qorxu düzdür. Qorxu düzdür. Məni öldürdü bu proq. Məni öldürdü, çox pis oldu. Hesablaşmayıq başladı. Onu öldürdük. Onu öldürdük və Riza onu öldürdü. Qalana biz olduq. Dörd oyun oynayıb gedəcəm mən. 32 qol aldım. Həm də baxın. Tərəzə qalmaması, və yalnız tərəzə qalmaması çox az qalıb. Amma az qalıb. Mə i̇stəyirəm ki mən İndi penda 10 yazım olacaq. 15-də 63 15 bitmə başlayın. İndi görək oynayaq da görək bahala baxaq görək görək kim olacaq. Elbow-mu? Elbow-mu? Bir də cavdan yuxarıda çoxdu. Onu bir dənə bilmirdim, amma o Elbow-mu dayanıqlıdır, çox yumruqlu da edə biləcək. İndi Frank Frank döten Frank. Gel Frank bro gel. Frank onu öldürdü. Arkadaşım öldü. Frank var orada bir tane. Ben batıyorum. Orada da Frank var. Ben takmak istiyorum ama Geldi arkadaşım. Geldi dostum. Neyse başmadı. Ben onu öldürdüm. demeli intikamın aldım da onunla. Hmm. 29 1900 oldu. 1900, yok, 2000. Ha. 29 bunları çok oldu. Bu üstüne. Bir an mega kutu Mega kutu olmuş Kurovu Allah isterim

Burada çıxalıq. Zəbun olacaq. Milyüt. Bu primə yo. 100 səviyyədir. 4 səviyyədir. Və istəyirəm bu olsun. 500 qırx gedə. büyük kutu ya da o ağaçan bir şey var fıstık. Şey o ne ağaç öyle? Ne var? Bu ağacı lazay. Portakal. O Leon. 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 Benim yanım. Yolum, benim yanımda bir tane Leon var benim arkadaşım. Karo var orada. Karalı yok. Kale, kale, kale. Burası çok karışıklı oldu ona göre. Ben de burası izlenmek istiyorum. Dananı. Körün iki doğu var. Beni burada teçhirliler. Teçhirliler hani. Ben size katıramım. Doynamayım ben. Yok. Gördün. <laughs> <laughs> Doynamayım. Gördünüz, Karol'u öldürdüm. Karol da çok güçlüdü. vault vitlədə gəlin gəlin mən bu icini öldürəcəm məni də öldürdürsə ona ikinci yer oldu ikinci yerdə o yaxşıdır hmm. hmm, yoxsa İkinci yerde yakışırdı. Şimdi koltuğumla oynayacağım. Koltuğumda neyse dönüyorum. Ben oynamıyorum. Koltuğumda neyse dönüyorum. oynamıyorum. Koltuğumda neyse yani Koltuğumda neyse dönüyorum. Geldim biraz. Geldim. Şimdi başlıyoruz. Orada bir tane yere... rüzgar var oynamayın elini böyle de Şimdi gol bir bizim yanımızda öyle gördük ne Ekside. olsa biz çox ay çox orada heç kim yoxdur. Gə, havada da sen qorxu qoya bilərsən. Nə oldu? Tut onu ona ilə. O, mən o eşan ata ona baxdıyan olmadı. Bağışlayın. Sağ olun, sağlamat qalın. Gələnə qədər gör.